Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Miau, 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 miau.
Hey, o da ne? Bir kedi sesi.
Miau, miau, miau.
Hemen onu kurtarmalıyım.
Miau, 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 miau.
Ah, ah, bataklığa düştüm. Çıkamıyorum. Ah, patinaj yapıyorum. Çıkamıyorum. Ah, ah, ay, kurtarın. İmdat! İmdat! İmdat!
Hey!
İmdat!
O da ne? Bu Roy'un sesi.
Poli! Poli! Bataklığa düştüm.
Geliyorum dostum.
Elini çabuk tut Poli. Elini çabuk tut. Miau, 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 miau. Batıyorum, batıyorum Poli, kurtar beni. Kurtar beni.
Geldim, geldim. Ben sana hemen file atacağım. Dayan, dayan.
Evet, oluyor, oluyor. Evet, çek Poli, çek, çek. Çek biraz daha Poli. Ah. Ah.
Hadi dostum, filenin içinden çık.
Geliyorum, geliyorum Poli. Ah, ah, tekerleklerim kayıyor. Ah, ah, ah.
İyi misin?
Ah, çıktım. Ah, ah, yollar da berbat oldu. Ah.
Roy, Nail Baba'yı arayacağım. Seni hemen yıkamaya götürmek lazım.
Evet. Senin köpükleme işleminde tamam. İyice sizleri sonra yıkayacağım. Hı hı.
Hey, telefonum çalıyor. Poli arıyor. Efendim Poli? <clears throat> Roy bataklığa mı düştü? Yıkarız onu hemen, hemen size taşıma aracını yönlendiriyorum. Ah, Nail Baba geliyor mu?
Roy, hareket etme. O bize bir taşıyıcı yollayacak ve seni oto yıkamasına götürecek.
Hadi hemen bir an önce al gel. Ben de bu arada arabanın köpüklerini temizleyeyim. Mis gibi oluyorsunuz, mis gibi.
İşte Roy, geliyor taşıyıcı.
Gel bakalım Roy. Yıkamaya gidelim Nail Baba'ya. Gir içeri. Hazır ol Roy, gidiyoruz.
Geçmiş olsun dostum.
Mis gibi oldular. Pırıl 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 pırıl. Hepsini duruladık, sildik, pırıl pırıl oldular. Birazdan sahipleri almaya gelecek. İşte taşıyıcı da Roy'u getirdi. Şimdi onu yıkayalım. Gel bakalım Roy. Dikkat et. İndim Nail Baba. Wow, Nail Baba, bu arabalar ne kadar temiz olmuş. Ah. Sen bataklığa düşmüş gibi kokuyorsun. Seni yoğun programda yıkamamız lazım. Onun için hadi bakalım oto yıkama istasyonuna gir. Bir şey olmaz değil mi Nail Baba? Korkmayayım değil mi? Korkma korkma Roy. Gir içeri. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Gıdıklanıyorum Nail Baba. <laughs> Burası çok eğlenceli. Hop. <laughs> Bir kere de tertemiz oldum. Roy dur dostum. Şimdi seni kurulama yapacağız. Hemen çıkma, acele etme.
Kurulama bitti. Hadi çık bakalım. Hey, hey, tertemiz oldum. Nail Baba, bataklık var orada. Ben kediyi de kurtaramadım. Kedi orada kaldı. Bataklıkta tehlikeli duruyor.
Sen o işi merak etme. Sen yıkanırken biz hepsini hallettik.
Yaramaz kedicik. Bir daha yüksek ağaçlara çok fazla tırmanma. Teşekkür ederim. Miau. Hey, çitleri yerleştirdik. Artık bu bataklığa hiç kimse düşemez. İstasyona gitme zamanı. Güle güle Poli. Hadi bakalım Roy, sen de Poli'yi takip et. İyice yıkandın. Bunun üzerine güzelce istasyonda uyursun. Güle güle. Sizler de hoşça kalın. Hey, hey, İstasyona gidiyorum.
Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Hey, burada bir bataklık var. Aa, aa, düşüyorum. Aa, aa, imdat, batıyorum. Aa, çıkamıyorum. İmdat. İmdat. Hey, bu da kim? Birisinin yardıma ihtiyacı var. Poli, batıyorum. Kurtar beni. Dampo, sana halat gönderiyorum. Halatı yakala dostum. Ah, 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 ah. Çekiyorum seni dostum. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Takıldım Poli. Ah. Ah, ah. Geldim dostum, geldim. Beraber çekelim ipi. Ah, ah, ah. Olmuyor. Yardım çağır, yardım çağır. Roy yardım çağır. Geliyorum çocuklar. Ah, hop, ipi alalım. Yukarı kaldıracağım. Sıkı tutun Dampo, seni yukarı çekiyorum. Wow! Heli onu yıkamaya götürüyor sanırım. Evet, evet.
Dampu iyice yıkan dostum. Ben gidiyorum. Ah, oh, temiz su iyi geldi. Oh, oh. Oh, oh, oh. Buraya da bir çit koyalım. Bataklığa kimse düşmesin. Hop. Aha. Dikkat dikkat. Poli ve ekibi acilen olay yerine gitmelisiniz. Arkadaşlar yeni görev bizi bekliyor. Ama çok yorulduk. Evet evet çok yorulduk. Çocuklar bende tam size göre bir şey var. Hadi benimle gelin. Wow, Poli çok havalı bir istasyona benziyor. Evet evet Nail Baba hadi aç bir an önce. Evet evet bu bir taşıma istasyonu. Giderken içerisinde bakımları yapabilirsiniz. Hey, acaba benim yerim neresi? Oh, burası bir yol. Oh, hey. Oh, hoppa. Evet. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Roy, senin yerin burası. Burası Amber'ın. Burası da Poli için. Peki benim yerim neresi? Senin yerinde burası. Evet, heliportun hazır. Amber'ın tıbbi çekmecesi. Poli'nin çekmecesi. Roy'un tamir aletleri ve hortumu. Onları da Roy'un çekmecelerine yapıştıralım.
Evet, bunları da yapıştıralım. Bunlar uyarı şeritleri.
Merak etmeyin çocuklar. Telsiz çağrısını ben cevapladım. Küçük bir düşme vakasıymış. <gasps> Bu çok güzel.
Evet Amber, bundan sonra uzaktaki olaylar için bu mobil istasyonla gidebilirsiniz.
Öyle mi? Aa, peki benim kabinim nerede?
Roy kabinine girmiş bile. Senin yerinde burası. İsminin baş harfi yazılı. Hadi girebilirsin içeri.
Ay, evet. <laughs> İçerisi çok rahat Nail Baba.
Hey, hey, Nail Baba. Ben daha kabinime girmedim. Buyur Poli, sen de kamyonun üzerinde kabinine girebilirsin. Hey, oley! Heli, seni de park pozisyonundan taşıma pozisyonuna alalım. Burada da acil çağrılarınızı size ulaştırmak için sinyal alıcı, sinyal gönderici anten var. Hazırsanız test sürüşüne gidebiliriz. Güle güle Poli ekibi. Artık Robocar Poli ekibi uzaktaki görevlere taşıma istasyonuyla gidebilir. Hoşça kalın.